Sayın Cumhurbaşkanım, siz de ilk seyahat bir kez daha, aslında çok kez seyahat etmiştiniz ama Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Türkiye'nin otomobili burada tur attı. Siz direksiyon başındaydınız. Bir hayal, 61 yıllık rüya bugün gerçeğe döndü. Ne hissettiniz efendim?
Şimdi bu heyecanı aynen sizler nasıl duyuyorsanız, hissediyorsanız bizler de tabii çok daha fazlasıyla hissettik. Malum bu devrim otomobili meselesinin ne tür kargaşalara vesile olduğunu biliyorsunuz. Devrim otomobilinden sonra bize de devrin otomobilini hamdolsun üretmek nasip oldu. Ve şimdi sadece Türkiye'nin yollarında değil, dünya yollarında da devrin otomobili TOGG'umuzu ne yapacağız? İzleyeceğiz, takip edeceğiz. Süratse sürat, konforsa konfor. Ne ararsanız bulunur. İçindeki şöyle tuşlara bastığınız zaman hepsini orada buluyorsunuz, dinliyorsunuz. Hepsi var. İstisnasız. Tabii bu kırmızı bana ait değil. Hanımefendiye ait. O seçti. Plaka da onun. Bizimki de burada.
Evet efendim.
Makam otomobili olarak inşallah onu da kullanacağız.
Yakışmış da forsa.
Efendim önümüzdeki günlerde İlham Aliyev'e de sanırım gidecek.
Bir tur mu verdi efendim Emine Hanım? Bir tur mu verdi yoksa arada alacak mısınız?
Arada alma şeyi nasip olur da artık biz biliyorsunuz daha çok kendimiz kullanmaktan öte makam şoförlerimiz de bu işleri yapıyoruz ki yakışanı o oluyor.
Efendim önümüzdeki günlerde İlham Aliyev'e de gidecekmiş sanırım kırmızı rengi.
Yok gitti o. Yok yok gitti.
Yarın teslimini yapacağız.
Mustafa yarın teslimi değil mi?
Araç ulaştı.
Onun rengi neydi?
Anadolu efendim.
Anadolu mu o da?
Sizinkiyle aynı.
Bak. İlhan Bey çünkü öyle arzu etti. Bir de Şevket Mirziyoyev Bey'e de Özbekistan oraya da gidecek. İrtibatlar, evet, randevu bekleniyor.
Randevu bekliyoruz.
Hepsi güzel gidiyor. Zaten 177 bin miydi?
Başvuru.
Başvuru miktarı değil mi?
177 bin efendim.
177 bin. Yani şu anda Gürcan Beyler üretim olarak yetiştirebilseler bu sayı zaten artık 177 olur, 277 olur.
Gider. Talip birçok ve bizden torpil isteyenler var. Dedik biz torpil işine falan pek bakmayız yani.
Efendim Sayın Bakanımıza da çıkmamış.
He?
Ben başvurdum, bana çıkmadı Sayın Cumhurbaşkanım.
Bakanımıza da çıkmamış.
Çok isabetli olmuş.
Efendim, aracı özendirmek adına kamu bankaları bir kredi paketi açıklar mı önümüzdeki günlerde? Bu bir teşvik mekanizması olarak gündeme gelebilir mi acaba?
Olabilir, niye olmasın? Çünkü kamu bankalarının bu noktada kredi yastıkları müsaittir. Hele hele araçlara bunu rahatlıkla yapabilirler. Aynı şekilde tabii konutlarda bunu nasıl yapıyorsak, yani otomobilde de bunu yapmak mümkündür.
Evet efendim.
Emine Hanım'ın da
İlginize,
Emine Hanım'a da soralım mı?
tecrübelerini alabilir miyiz?
buyur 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 abi.
Araç bu arada plaka
Efendim siz ne hissettiniz?
Evet, araç sizin, hayırlı
İlk
2071'de efendim.
olsun.
şöyle biraz geri çekelim. Evet.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok tarihi bir anı hep birlikte paylaşıyoruz. Türkiye'nin gurur kaynağı oldu. Ülkem adına gurur duyuyorum gerçekten. Ve arabanın da kullanımı çok rahat, yağ gibi akıyor. Dönüşler keskin viraj alabiliyor. Harika yani, içinde kendinizi çok huzurlu hissediyorsunuz. Kullanırsanız anlayacaksınız bunu. Gerçekten bütün emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. Harika bir araç. Hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Efendim son olarak plakadan bahsedebilir miyiz?
Ayağınıza sağlık.
2071 bir vizyon o da sonuçta. Neler söylersiniz?
Adı üstün.
Emine Hanım'ın hem ismiyle hem soy ismiyle efendim.
Şimdi tabii
Adı üstün.
Bir de 2000.
EE malum.
Evet.
Hanımın ismiyle müşterek soyadımız. Öbür tarafta 2071'de malum Malazgirt'in buraya yansımış olan tarihi. Çünkü 1071'den sonra 2071 inşallah bizim için ayrı bir vizyon olacak.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Teşekkür
Hayırlı olsun tekrar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.